Sorunlarımız basit, sorunlarımız net, çözümü de aslında belli. Yıllardır söylüyoruz, sağlık çalışanlarımızın bir ücret problemleri var. Bu ücret problemlerini yeni bir yaklaşımla, yeni bir ücret politikasıyla ortaya koymak lazım. Artık döner sermaye artı üc-, e, taban ücret ya da maaşla sürdürülen ücret politikası kifayet etmiyor. Çalışanları memnun etmiyor. Kalıcı değil, sürdürülebilir değil. Onun için de mutlaka burada yeni bir tavra ihtiyaç var. İnşallah önümüzdeki dönemde bunu sağlayabiliriz. Yani biz ne dedik hep Türk Sağlık Sendikası olarak? Biz tek kalem maaş istiyoruz dedik. Ay sonu itibaren ne kadar ücret alacağımızı bilelim. Ona göre bütçe yapalım. Ona göre çocuklarımızın eğitimine belli bir bütçe ayıralım.